Итак, продолжаем тему «Зачем нужна проверка договора юристом?». На что необходимо обращать внимание?
Sözleşmeye dayalı işlerde bir sözleşmeyi analiz ederken ve imzalarken öncelikle dikkat edilmesi gereken temel e, nüanslar vardır. E, bu nüanslar kısaca e, bir sözleşmeyi imzalayan kişi, e, bu kişinin yetkilerini, imza örneğini, şirket mührünü tanımak gerekir.
İki. Hakları ve yükümlülükleri. Sözleşmeyi imzalayan kişiyle ilgili bu öğenin iyice çalışılması ve gerçek yetkilerle e, karşılaştırılması gerekir.
Üç. Sözleşmenin konusu, e, anlaşmaların neyle ilgili olduğuna ve anlaşmada nasıl yazıldığına dikkat edilmelidir.
Dört. Yargı. Sözleşmeden doğan yükümlülükler sırasında e, mahkemede ele alınmasını gerektiren sorunlar ortaya çıkarsa e, davaların bölgesel değerlendirilmesinin, değerlendirilmesinin mahkeme tarafından erişilebilir bir bölgesel konumda ele alınması önemlidir.
İşlem değeri ve ödeme prosedürü. Burada ödemede uzun süre gecikmeler, ön ödeme veya garanti ödemesi olmadan büyük miktarlarda mal teslimatı ve ayrıca sözleşmedeki yüksek cezaların bir göstergesi olduğunun düşünülmesi gerekmektedir.
Firma banka hesap ve benzeri bilgilerinin kontrolü. Ödemelerin doğru amacına uygun yere yapıldığından emin olmak için kontrol edilmelidir.
Sözleşmeli işlerde profesyonel hukuki yardım bir şirketin sözleşmeye dayalı ilişkilerinin hemen hemen her durumunda gereklidir. Personel konusunda hukuk eğitimi almış kalifiye bir çalışanın varlığı durumu büyük ölçüde kolaylaştırır. Ancak daha fazla iş gücü, deneyim ve uzman bilgisi gerektiren ciddi sözleşmeler de ortaya çıkabilmektedir.
Personel konusunda avukatı olmayan bireysel girişimciler için
E, hukuk departmanı olmayan küçük ve e, orta ölçekli işletmeler için
sözleşmedeki riskleri en aza indirmek ve yeni hizmetler sunarken yerleşik bir koruma sistemi oluşturmak amacıyla büyük bir şirketler için. Sözleşmenin bir avukat tarafından doğrulanması aşağıdaki hizmet türlerini içerir.
sözleşmeli iş hakkında tavsiye vermek,
Sözleşmenin analizi,
sözleşme şartlarının yasal normlar açısından kontrol edilmesi,
işlem şartlarının hukuki anlamının açıklığa kavuşturulması,
müşteri haklarını ihlal eden öğelerin tespiti,
müşteri için olumsuz sonuçları olan öğenin tespiti,
belgenin doğrudan geliştirilmesi ve onaylanması,
onayladıktan sonra belgeye son halinin verilmesi.
hukuki ekspertiz hizmeti gerçekleştirildikten sonra müşteri hukuki analiz, avukat tavsiyeleri ile yazılı bir uzman görüşü ve işlemin tarafları ile mutabık kalınan bir anlaşma elde etmiş olur.